Merhaba size bugün küçücük, küçücük, küçücük ama küçücük bir kutusu yapsam ve yirmi bir bin beş yüz dört kupa oldu. dört yazdı, bir ses çıkmadı. <laughs> Hiçbir ses çıkmadı ya. Bari videoyu biraz sık çekeyim. Sonra da görev yapıyorum. Çünkü beş günde beş kademe gitmek zorundayım. Yoksa öfkeli fengi alamayacağım.
Ağlama.
Alacağım. Alacağım. Alamayacağım. I, ı, ı. Ne diyeceğimi şaşırdım. Bakayım Max. O zaman bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Oo, o ne? Aa, bu harita. Bu harita uzun zamandır gelmiyordu. Haritada ne?
Yürüyüşe çıkmıştı.
<laughs> Tamam. Aa, Poco'nun gitarı olan yer. Sonra da şey olmalı. Jesse'nin su silahı. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Gidemiyor olsaydım gidemezdim.
Yok artık.
Oo, gol attım. Hem de iki kere gol attım. Yani yıldız oyuncu gizemliler yani söz. Kalkıp adını unuttum. altmış bin hasar.
Bağırma.
Bu ne? altmış bin hasar diyor. Normal mi?
Evet.
Hayır, normal değil.
Çok normal.
Sen ne yapıyorsun ya? Abi. Aa, Doktor Octopus değil mi? Edgar. Aa, ne yapıyorsun? on kişi altta Prim <laughs> sonra Mont evet, onu öldürdü.
Primci çocuk.
Sonra e, Manti Mantı ve Aylayzı Alayzı Ayal A, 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 Alayzı Yusuf Bura Sasa diye bir kişi de var.
Öldüm.
Sasa mıydı adı? Okuyamadım. Neyse. Bu video bitti. Dur.